Adım Abdullah Yıldız. Bugün size kilis çubuğunu yapacağız. Kilis çubuğu yapmak için malzemelerimiz kepekli un, zeytinyağı, maya, mahlep, tuz, şeker ve su. Çubuğu yaptıktan sonra üzerine bir fırça yardımıyla yumurtamızı çalıp susam ve çörek otu atıyoruz. Malzemelerimizi atmaya başlayalım. Önce mayadan başlıyoruz. Mayamızı hafif el yardımıyla eziyoruz. Sonra tuzumuzu atıyoruz. Sonra şekerimizi atıyoruz. Bir yemek kaşığı kadar da mahlep atıyoruz.